Merhabalar, Elif Güray ben.
Merhaba, Tuğba Kaboğlu ben.
Te Team Design'in kurucularıyız. 3 yıldır birlikte çalışıyoruz.
Birçok farklı işlev barındıran mekanların tasarımında bulunduk.
Genellikle anahtar teslim proje yapıyoruz ama bazen sadece yatak odası, salon gibi projelerde de bulunuyoruz. Şu anda Sapanca Kırkpınar'dayız, Göltepe sitesinde. Yaklaşık 200 metrekare civarında bir villadayız. Bu projeyi teslim aldığımızda iki ayrı villaydı. Bizden öncelikle bunun inşaat kısmı için bir çalışma talep edildi. Ve biz hemen planlamalarımızı yaptık. Yerleşim planı, elektrik planı, mekanik planı, dış cephe, çatı, merdiven. Bununla ilgili çizimler bittikten sonra kendi ekiplerimiz tarafından inşaatına başladık. Daha sonra da tasarımlarını, mobilya tasarımlarını yapıp bunların imalatını başlattık. Alt katı 3 ayrı yaşam alanı olarak planladık. Mutfak, ufak bir kahve köşesi ve oturma alanı. Mutfağın yerini değiştirmedik ama alanı büyüttük. Daha fazla depolama elde ettik. Bir ada konumlandırdık. Bir vitrin alanı oluşturduk. Tasarımda daha sıcak bir görüntü elde etmek için açık renk ahşaplar ve açık renk mobilyalar kullandık. Evin bütün aydınlatma armatürlerini atölye aydınlatmadan satın aldık. Bazılarını özel olarak tasarladık. Müşterimiz özellikle bu kısımlarda biraz pirinç görmek istediğini söylemişti. O yüzden bu şekilde ürünler tercih ettik. İki ayrı villa olduğu için iki farklı merdiven mevcuttu binalar içerisinde. Biz bunların yerlerini kapatıp ayrıyetten başka bir yerde merdiven konumlandırdık.
Yatak odası.
Daha evin genel dokusuna hakim, daha masif parçalar, masifler kullandık orada da.
Yatak odasında planlama yaparken yatağı, ebeveyn banyoyu ve küçük bir giyinme odası çıkarabildik. Evimiz biraz küçük metrajlarda olduğu için var olan alanları en iyi şekilde değerlendirmeye çalıştık. Evin genelinde daha İskandinav bir tarz mevcut. Sadece çocuk odasında bunu kırdık.
Daha modern bir yatak odası oldu onunki.
Çocukların isteklerini göz önünde bulundurarak çocuk odalarında tasarım yapıyoruz. Başlangıçta evi teslim aldığımızda iki ayrı villa olduğu için verandalar da birbirinden ayrıydı. Biz tabii bu alanı birleştirip daha doğru bir konumlandırma elde ettik.
Dışarıda kış bahçesi gibi bir alan var. Orada da hem yemek alanı hem oturma alanı olarak planlama yaptık. Ortadan bir giriş var. İkisini ayırıyor. Bu içeride de mirror şekilde aslında yani. İçeriğini de ayırmış gibi oluyor. Bir taraf mutfak ve yemek alanı, bir taraf oturma ve dinlenme alanı gibi.
Kış bahçesinde bol bol aksesuar görüyoruz. Bunların bir kısmını Luca Design'dan, bir kısmını da Hola Store'dan satın aldık.
Evet.
Evin genelinde 3 adet banyomuz mevcut. Üçünü de farklı bir tarzda tasarladık. Giriş katta biraz daha Art Deco dokunuşlar sağladık, misafirler kullanacağı için. Üst katta farklı bir banyomuz var. Hepsinden farklı. Burada Kütahya'nın yeni bir seramik serisini denedik. Ben çok başarılı buluyorum.
Güzel, evet çok güzeldi.
<laughs> Evet. Çok güzel bir seramik. Çok beğendik o tasarımı. Yatak odası banyosunda biraz daha masife yöneldik. Evin genel dokusunu yansıtabileceğimiz bir banyo tasarladık.
Projelerimizde masif malzeme kullanmayı seviyoruz. Daha sıcak bir görüntü sağladığı için. Bu projede meşe kullanmayı tercih ettik. Yer yer masif malzeme, yer yer kaplama olarak kullandık. Evin içerisinde gördüğünüz mutfak dolapları, ada, yemek masası, sandalyeler, TV ünitesi, yatak odası, şömine, çocuk odası hepsi bu eve göre özel olarak üretildi. Dışarıdan sadece oturma alanındaki iki berjeri satın aldık. Ham Design'dan satın aldık. Bir de kış bahçesindeki sandalyeleri dışarıdan satın aldık. Onun haricindeki bütün ürünleri özel olarak imalat yaptırdık. Yine kendi ekiplerimiz tarafından yapıldı.
Evdeki bütün bitkiler canlı, hiçbiri yapay çiçek değil. Ev sahibi kesinlikle evinde yapay bir şey görmek istemediğini belirtmişti.
Ev sahibinin bu isteği aslında bizi tasarımda doğal malzemelere itti. Kendileri çok fazla yapay malzemelerden hoşlanmıyor. O yüzden genel evin ruhunda doğal malzemeler, ahşaplar hakim. Evin içerisindeki aksesuarların bir kısmını Atelier Niş'ten aldık, Adapazarı'ndan. Tabloları da Ayla Çetin'den satın aldık. Birlikte çalışmaya başladığımızdan beri uzun zamandır bu tarz bir proje istiyorduk. Tasarım aşamasına başladığımızda çok heyecanlanmıştık. Daha fazla, daha sıcak, daha samimi, daha yaşanılası, daha modern bir ortam yaratmak her zaman daha fazla istiyoruz. Ahşabın mekanlara kattığı hissi seviyoruz ve bu tarz projelerde daha fazla bulunmak istiyoruz. Müşterimiz bizi serbest bıraktığı için çok içimize sinen, çok yaşanılacak, çok sıcak bir ev ortaya çıkardık. Çok severek yaptık.
Evet. Aha.
Umarım daha fazla bu tarzda proje yaparız.